Merhaba, ben Salih Beyaz. Başkent Üniversitesi Adana Hastanesi Ortopedi Bölümünde doktor öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Bugün size geliştirdiğimiz lazer işaretleyici cihazından bahsedeceğim. Lazer işaretleyici cihazımız C kolu skopi cihazları için geliştirdiğimiz bir prototip. Ameliyat esnasında lazer işaretleyicimiz ile istenilen alan hedeflenmekte, C kolu fluoroskopi cihazımız ile de görüntüsü ekrana yansıtılmaktadır. Sıklıkla ortopedi bölümünde olmak üzere ayrıca beyin cerrahisi, üroloji ve algoloji bölümü tarafından da kullanılmaktadır. Elde ettiğimiz görüntüler anlık olarak bilgisayar ekranına yansıtılarak ameliyatın seyri hakkında bize bilgi vermektedir. Bu cihazlar kullanım sırasında yoğun derecede radyasyon yayar. Bu yüzden ameliyat sırasında ameliyat personelini korumak amacıyla gözlük, kurşun önlük, tiroid koruyucu gibi aparatlar kullanılıyor. Ancak bu aparatlar oldukça ağır ve bunların kullanımı da oldukça sınırlı. Uzun süren ameliyatlar sonucunda bizlere yorgunluk vermekte ve motivasyonumuzu etkilemekte ve çoğu zaman da bu nedenden dolayı kullanamıyoruz. Radyasyonun olumsuz etkileri hepimizce malum. Özellikle tiroid kanseri, kan kanseri ve birçok kanser türünün etkeni olduğu düşünülmektedir. Ameliyat esnasında istenilen alanın görüntüsünün elde edilememesi çekimin tekrarlanmasına neden olmaktadır. Bu ise hem hastanın hem de ameliyathane personelinin gereksiz radyasyona maruz kalmasına sebep olmaktadır. C kollu fluoroskopi cihazları için geliştirmiş olduğumuz lazer işaretleyici ile katıldığımız 2019 yılı Teknofest fuarında altın madalya ödülü kazandım. Patent hakları bize ait olan geliştirdiğimiz lazer işaretleyici cihazımız 12 inç çapa sahiptir. Bir çember üzerinde 3 adet çizgi lazer ve 1 adet güç ünitesinden oluşmaktadır. Birbirini 90 derece açıyla kesen kırmızı lazerler X ve Y düzleminde aynı görüntünün elde edilmesini sağlarken yeşil lazer ise Z düzleminde aynı görüntünün elde edilmesini sağlamaktadır. Ameliyat sırasında röntgen görüntüsüne ihtiyaç duyuyoruz. Önce geliştirdiğimiz lazer hedefleyici ile görüntüsünü almak istediğimiz alanı işaretliyoruz ve daha sonra C kollu fluoroskopi cihazımız ile işaretlediğimiz alanın tek seferde en net görüntüsünü elde ediyoruz. Lazer işaretleyicinin ameliyat sırasında kullanımı hedeflemeden kaynaklanan gereksiz kullanımın önüne geçmekte ve cihazın ameliyat sırasında daha az kullanılmasına sebep olmaktadır. Ve bu nedenle de cihazın dolaylı yoldan ömrünü uzatmaktadır. Bu sebeple bakım maliyetleri azalmakta ve hastane giderlerini oldukça düşürmektedir. Yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz cihaz, marka ve model ayrımı yapmaksızın 12 inç tüp çapına sahip bütün C kolu fluoroskopi cihazlarında kullanılabilmesi ve maliyet avantajı ile benzer ithallerine kıyasla öne çıkmaktadır.
Lazer işaretleyici.